Sinevitrin programından hepinize merhaba sevgili seyirciler. Ekonominin başarılı girişimcilerinin hizmet mücadelesini ve kültür sanat etkinliklerini her hafta Sinevitrin aracılığıyla ekranlarınıza taşıyoruz.
Bağlanma korkutur beni ama aldatmaz bir şey. Belki özür dilesem şimdi burada bir şey fark eder mi?
Diğer Masallar isimli albümleriyle büyük bir çıkış yakalayan Grup Model, Küçükçekmece'de coşku dolu bir konser verdi.
Attım dertleri hep içime içime, en sonunda kolum çek başıma koy, gidelim sakin koy, kadehin içine vuralım bu gece bu şişenin dibine.
Sefaköy Kültür ve Sanat Merkezi'nde gerçekleştirilen konserde yüzlerce kişi konser salonunu tıklım tıklım doldurdu. Konserde ilginç tarzlarıyla dikkat çeken grubun iki saat boyunca sergilediği sahne performansı izleyicileri adeta büyüledi.
Ben bir kara dul görmem para pul, aklım hep benimle. Ben bir kara dul elimde bir bavul, duramam ki yerimde.
Enerjik sahne performanslarıyla dikkatleri üzerine toplayan Model, eski ve yeni albümlerinde yer alan şarkıların yanı sıra Sertab Erener, Candan Erçetin ve Nil Karaibrahimgil'in şarkılarını da kendilerine özgü tarzlarıyla seslendirdi.
Faydası yok geç kalınmış figanın, dünyada ölümden başkası yalan.
Salonu dolduran yüzlerce kişi grubun seslendirdiği şarkılara hep bir ağızdan eşlik etti.
Oh, yolun başında, oh, yolun başında.
Penceremin perdesini havalandıran rüzgar, denizleri köpük köpük dalgalandıran rüzgar, gir içeri.
Pop müziğin amcası lakabıyla gönüllerde taht kuran ünlü sanatçı İlhan Şeşen, Sefaköy Kültür ve Sanat Merkezi'nde verdiği konserle Küçükçekmecelilere adeta müzik ziyafeti yaşattı.
Neler oluyor bize, neler oluyor?
Gülüm neler oluyor sana, bana neler oluyor?
Yoğun ilgi gören konserde enerjisiyle yıllara meydan okuyan müzik üstadı Şeşen, dillere marş olmuş şarkılarını çok sayıda katılımcıyla birlikte söyledi.
Sana göre aşk laftan ibaret, bana göre hayatın anlamı. Sen bu yolda böyle devam et, aşk layık olan da kalmalı.
Küçükçekmece Belediye Başkanı Aziz Yeniay konser sonunda pop müziğin duayeni Şeşen'e çiçek vererek teşekkür etti.
Ankara'dan abim gelmiş, evde bir bayram havası. Annem babam beni çok severmiş.
Türkiye'nin ilk kadın neyzeni Burcu Karadağ'ın Cennet Kültür ve Sanat Merkezi'nde gerçekleştirdiği Usta Performanslar Söyleşi programına bu ay ünlü perküsyonist Burhan Öçal konuk oldu. Müzik ve dinletiyle renklenen programda İsviçre'de yaşamını sürdüren Öçal'ın müzik yaşamı ve hayatı konuşuldu. Öçal, samimi ve sıcak sohbetiyle salondakileri kahkahaya boğdu. Sinevitrin programı bu hafta Batı Karadeniz'in şirin ili Zonguldak'a bağlı olan Karadeniz Ereğli'den sesleniyor sizlere. Sanayi kenti Karadeniz Ereğli'den ekonomiye can veren firmaların başarılı çalışmaları Sinevitrin'de sizlerle olacak. Karadeniz Ereğli Belediye Başkanı Halil Posbıyık ve Türk Metal Sendikası Ereğli Şube Başkanı Yusuf Ziya Odabaş'ta gerçekleştirdiğimiz röportajlar. İttifak Metal'in bölgedeki çalışmaları, Alper Fındık ve Marketim Aygün Marketlerin gıda sektöründeki yeri, Akçakoca İnşaat'ın başarılı projeleri, Uzunoğlu Unlu Mamulleri ve Elif Unlu Mamullerinden detaylar, hepsi ve daha fazlası az sonra Sinevitrin ayrıcalığıyla sizlerle olacak.
İşte programımızdan çok özel ayrıntılar. İzliyoruz.
Anadolu'nun kuzeybatısında Karadeniz kıyı yerleşmesi olan Karadeniz Ereğli, Zonguldak ilinin batı ucunda yer almaktadır. Ereğli, Erdemir'le Kandilli'deki kömür işletmelerinin varlığı nedeniyle ağır sanayi kenti olarak tanınmaktadır. İlçenin çalışma hayatına Türkiye Taş Kömürü Kurumu ve ülkemizin en büyük yassı çelik mamul üretimini yapan Erdemir T A Ş yön vermiştir. Bunlara bağlı yan sanayi kuruluşları ise her geçen gün yeni istihdamlar yaratılmasına neden olmaktadır.
Karadeniz Ereğli'yi Belediye Başkanı Halil Posbıyık'tan dinledik.
Karadeniz Ereğli gelişiyor. Karadeniz Ereğli sekiz bin nüfuslu balıkçı kasabası iken bin dokuz yüz altmışlı yıllarda e, buraya Ereğli Demir Çelik fabrikalarının kurulması için e, talimat verildiğinde birdenbire burası müteahhitlerle doldu ve insanlarla doldu. Bütün Türkiye'den insanlar buraya akmaya başladı ve Ereğli hızlı bir şekilde gelişmeye başladı.
Halil Posbıyık, kriz sonrası tersanelerde iş hacminin azaldığını belirterek ilçe ekonomisine ciddi sıkıntılar yaşattığını dile getirdi.
Tersaneler esas bize güç veriyor. E, Erdemir yerleşik bir şey. Ama tersaneler bizim için bir nimetti. yedi bin sekiz bin arasında işçi çalışıyordu. Ve oradan para kazananlar dokuz yüz, sekiz yüz, bin iki yüz para alırlardı. Erdemir'de yüksek maaş alanlar genellikle İstanbul'a, Ankara'ya gider. Araçlarını, efendim, ev eşyalarını falan oralardan alırlardı. Para dışarıya çıkardı birçoğunda. Ama tersane işçisi ortalama para aldığı için kuruşuna kadar Ereğli'de harcardı. Esas bize ekonomik yönden yıkan tersanelerinin birdenbire iş yapamaz olması ve yedi bin işçinin bir anda ekmeksiz kalmasıyla Ereğli'nin esas sıkıntıları baş göstermeye başladı. Ancak şimdi e, yeni seçilen e, milletvekilimiz Sayın Profesör Ercan Candan'la e, birlikte çalışıyoruz. E, o bir hayli hamleler yaptı. E, tersanelere yeniden teşvik verilmesi konusunda. Evet, kesinlikle gündemde. Aynı onunla da kalmıyor. Aynı zamanda e, yine bilebildiğim kadarıyla tabii ki çok resmi bilgilerim yok. E, askeriyenin romorklarının burada yapılması noktasında e, bir karar alındı. Afrika'dan e, balıkçı motorlarının yapması için iki binin üzerinde e, balıkçı motorunun yapması için yani bir hareketlilik var. Özlemle onu bekliyoruz. Tersanelerimiz burada çalıştığı takdirde burası hakikaten e, refah payını alacaktır.
Başkan Halil Posbıyık konuşmasında Ereğli'ye teşvik verilmesi gerektiğini belirtti.
Ereğli'ye teşvik vermedikleri müddetçe Ereğli maalesef hak ettiği yere gelemeyecek. Frenleme yaptılar Ereğli'ye. Ereğli'ye e, bunu söylemek istemem. E, ben demokrat bir insanım ve siyaset gözlüğüyle ekonomiye falan bakmam. Ama C H P'li belediye olduğumuz için de maalesef çok yıpranıyoruz. Bize her gün dört tane müfettiş geliyor. Hiç ara verdiğimiz yok, hiç nefes aldığımız yok. Sürekli müfettişlerin baskısı altındayız ve Ereğli'ye maalesef yatırım yapmıyor devlet. Ama belediye e, hiçbir yere borcumuz yok. Ne S S K'ya borcumuz var, ne vergi dairesine borcumuz var, ne müteahhitlere, işçilerimize, memurlarımıza hatta ikramiye veriyoruz. Ayda altı yedi yüz lira ikramiye veriyoruz. Hiçbir yere borcumuz yok. Belediyenin durumu da çok iyi. Belediye her türlü hizmeti yapıyor ama hükümetten maalesef buraya artık neden sebep siz arayın, C H P'li olduğumuz için mi yardım gelmiyor.